Lider Haber'le 90 saniye başlıyor. Merkez Bankası faiz kararını verdi. %8,5 olan politika faizi %15'e yükseltildi. Önümüzdeki aylarda da faizin artırılacağının sinyali verildi. Merkez Bankası faiz kararı sonrası Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten ilk açıklama geldi. Şimşek, paramızın istikrarlı ve güvenli olması, dolarizasyon belasından kurtulmak için en etkili çözümdür dedi. Titanic'in enkazını incelemek için okyanusun dibine yolculuk düzenledikten kısa bir süre sonra bağlantısını kaybeden araçtakilerin oksijeni resmi olarak bitti. Yetkililer karbondioksit seviyesinin artmasının araç içerisinde uyuşturucu etkisi yaratabileceğini belirtti. Kira artışına %25 zam sınırının uygulama süresi uzatıldı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç 2 Temmuz 2023'ten 2 Temmuz 2024 tarihine kadar konut kiralarında kira artış oranı üst sınırının %25 olarak uygulanacağını bildirdi. Inter'le sözleşmesi biten dünyaca ünlü golcü Edin Dzeko sabah saatlerinde İstanbul'a gelmişti. Fenerbahçe, kamuyu aydınlatma platformuna yaptığı bildirimde 37 yaşındaki futbolcuyla görüşmelere başlandığını belirtti. Lider Haber'le 90 saniye sona erdi.